Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bu videoda bir soruya cevap vermeye çalışacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizi takip eden kardeşlerimiz, arkadaşlarımız biliyorlar. Bizim bazı gruplarımız var. Telegram'da gruplarımız var. Ve bu gruplarda ya da Instagram üzerinde mesela orada da sorulan soruların arasında da bunlar oluyor. Bu takip eden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz zaman zaman merak ettiği soruları soruyorlar ve bizler de onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdi bu sorulardan yine bir kardeşimizin bize yönelttiği ve o sorunun arkasından da o soruya devamla başka bir soru hasıl oldu. Önemli bir soru ve çok kişinin bize sorduğu bir soru. Dolayısıyla biz de artık soruları şöyle hani en çok bilinen ve çok sorulan soruları video olarak yapalım da tekrar bu soru geldiğinde cevabını vermiş olalım düşüncesiyle artık video olarak cevap vereceğiz. Sık sorulan sorular şeklinde. Bu iki soru birbiriyle bağlantılıydı. Şimdi ben ekrana da size getireyim. Birinci soru şuydu. Evet, ekranımızı açtık. Birinci soru şuydu. Diyor ki kimin büyü yaptığını öğrenmek mümkün mü? Kimin büyü yaptığını öğrenmek mümkün mü? Şimdi bu soruya cevapla şöyle başlayalım. Evet, kimin büyü yaptığını öğrenmek mümkün. Bize kimin büyü yaptığını görmek için bazı metotlar var. Bu metotlar uygulanırsa bize kimin büyü yaptığını bulabiliriz, öğrenebiliriz ama bundan önce şunu söylemek gerekiyor. İslam dinine göre sevgili arkadaşlar, büyü yapmak net olarak haramdır. Büyü yapmak net olarak haramdır. Kur'an-ı Kerim'deki geçen hükümlerden anlıyoruz ki büyü öğretmenin, öğrenmenin, büyüyle uğraşmanın şirk ve küfür olduğunu görüyoruz. Yani büyünün neresinden tutarsanız tutun doğru bir tarafı yok. Allah Resulü 7 tane büyük günahtan bir tanesi olarak sayıyor büyüyü. Dolayısıyla büyü yapan Allah'a şirk koşmuş olur ve kafir olur. Hem Rabbimizin hem Resulünün lanet ettiği bir durumdur büyü. Yani özetle büyü yapmak insanı kafir yapar. O sebeple günümüzde sanki bir maharetmiş gibi insanlar birbirlerine büyü yapmaya çalışıyorlar ve o kadar saçma sapan sebeplerden ki işte sevgilimi geri döndüreyim, işte falan kişiyi sana geri getireyim. Var böyle ilanlar, şaşırıyorum kalıyorum. Yani 3 günlük dünyanız için nasıl kendinizi yakabiliyorsunuz? Nasıl ahiretinizi yakabiliyorsunuz? Böyle şeylerden, büyüye dair şeylerden uzak durmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Burada biz sadece yolcuyuz. Bunu unutmayacağız. Bu dünyada biz sadece yolcuyuz. Dünya isimli han burası ya. Bu handa biz sadece yolcuyuz. Yatacağız, uyanacağız ve müstevli olduğumuz ismine İslami literatürde sınav dediğimiz o yolu, o seyri sülüğü tamamlayıp çekip gideceğiz ya, defolup gideceğiz ya. Büyü yapmak neyine yani?
Çok beğendim hocam, onu gördüm duramıyorum. Bana bile yazanlar var ya. Yani bu kadar büyüye lanet ettiğimiz halde bize bile yazanlar var ya. Biz burada yolcuyuz. Burası bir han. Burası baki kalacağımız yer değil. Biz kendi evimize döneceğiz. Güzeller güzeli evimize gitmeden önce gelip geçici olan bu handa yaptığımız bir hata yüzünden ebedi kalacağımız evimizden kovulmayın ya. Ama insanlar çok üzücü, çok üzücü. Kendinize bu kötülüğü yapmayın özetle. Büyü konusundan asla ve kata uzak durun sevgili arkadaşlar. Şimdi geçelim. Ha bu arada bazı bu ismine metafizik uzmanı diyen bazı şahıslar var. Hatta bir tane de şirret bir kadın var. Sizler de tanıyorsunuz onu. O şirret kadın bile artık şeye başlamış. Yani artık müşteri mi bulamıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Şeye başlamış. Giden işini döndürürüm. Rahmani yollarla sevgilini sana bağlarım. Ya bağlarım ne demek? Başkasının izni olmadan sen onun hakkında nasıl tasarrufta bulunuyorsun? Şaşıp kalıyorum. Neyse bunları anlattıktan sonra konumuza geçelim. Şimdi dedik kim olduğunu, büyü yapanın kim olduğunu öğrenebiliriz diye. Ekranımıza da getirdik. Ne diyoruz burada sıralamayla? Bunu öğrenmenin 5 tane yolu varmış. Birincisi cinlere veya hadime sormak. İkincisi istihare yapmak. Üçüncüsü hissiyat ile bilmek. Dördüncüsü cifir ilmini kullanmak. Beşincisi remil ilmini kullanmak. Bunları biraz daha açalım sevgili arkadaşlar. Cinlere veya hadime sorma meselesinden başlayalım. Birinci maddeden bize büyü yapanı bilebileceğimiz yöntemlerden bir tanesi budur. Ama burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus var. O da cinlerin büyük çoğunluğu yalancıdır. Cinlerin büyük çoğunluğu yalancıdır. Sistem şöyle işliyor. Sen bir cinciye gidiyorsun. Cinci senin sorduğunu kendi cinine soruyor. Kendi cini senin karin cinine soruyor. Asıl mühim yer zaten burası. Karin cinin ne olduğunu defalarca defalarca anlattım. Karin cinleri insanın doğumundan beri insanla beraber olan varlıklar. Bu nedenle insana dair her şeyi biliyorlar. Yani size dair her şeyi biliyorlar. Hatta zamanında istihbarat servisleri de karin cinlerine kullanıp istihbarat yapmaya çalıştılar ama verim alamadılar. Hatta Türkiye'de de bir hocaya gelmişlerdi. Düzce tarafında bir hocaya gelmişlerdi. Dolayısıyla cinler arasındaki bu bilgi alışverişinden büyü yapan kişinin kim olduğu, nasıl yaptığı, hatta o büyüyü nereye yaptığına dair bilgiler edinebilir. Metafizikçi bunu sana söyler. Sistem böyle çalışır. Sen gidersin metafizikçiye, cinciye, o kendi cinine sorar, o gelir senin karinine sorar. Karinden bilgiyi alır, hocaya söyler, hoca da sana söyler. Sen de sanarsın ki hoca her şeyi bildi. Hoca hiçbir halt bildiği yok. Cinine sordu, öğrendi. Ama tekrar söylüyorum, burada En önemli mesele cinlerin yalancı oluşu. Yani karin cini de yalan söylüyor olabilir. İsmi öğrenemeyen, bakın karin cini de yalan söylüyor olabilir. İsmi öğrenemeyen, kim olduğunu bulamayan, bilemeyen hocanın cini de yalan söylüyor olabilir. Farklı bir isim bile veriyor olabilir. O nedenle biz her zaman diyoruz ki cinle amel edilmez. Asla cinlere güvenilmez. Düşünsene ya, gözünle gördüğün, tanıdığın, bildiğin, beraber çorba içtiğin, hatta belki de aynı yastığa baş koyduğun insana bile güvenemiyorsun. Gün geliyor bu insanlar seni sırtından vuruyor. Gün geliyor bu insanlar yalan, fitne, fücur ile seni sırtından vuruyor. Yani bunlara bile güvenemiyorken başka bir boyuttaki bir varlığa nasıl güveneceğiz? O nedenle sırf Müslüman diye, ki Müslüman olduğunda sen bilmiyorsun, hoca söylüyor sana. Benim cinim Müslüman diyor mesela. Sen bilmiyorsun Müslüman mı değil mi? Sırf hoca Müslüman dedi diye o cinlerin getirdiği bilgiye güvenilmez. Geçelim ikinci maddeye. İkinci madde istihare ile bilmektir. Bu da en güvenilir yöntemlerden bir tanesidir. Ama burada doğru istihare yapmak önemlidir. Doğru istihare konusunda da daha sonra size güzel bir bilgi paylaşacağım. Geçelim üçüncü maddeye. Bazı kimselerin doğuştan hissiyatları diğer insanlara nazaran çok daha gelişmiştir. Onlar sadece bu boyutun insanları değildir aslında. Yani özel insanlardır. Böyle insanların hissiyatları çoğunlukla doğru sonuçlar verir. Hani derler vardır öyle, ben bizim YouTube yorumlarında da görüyorum. Mesela diyor ki hocam ben başıma bir şey geleceği zaman önceden onu tahmin edebiliyorum, bilebiliyorum. Ya da işte insanlar yanıma oturduğunda, bu düşünce okumak değil, bakın bu hissiyat. İnsanlar yanıma oturduğunda onun niyetini sezebiliyorum. Bu hissiyatın artmasıdır. Böyle insanlar günümüzde çoktur. İnşallah daha da çoğalır. Ve şeytan onlarla uğraşmaz da kendilerini inşallah bu ilimler noktasında kendilerini geliştirirler. Şimdi bir diğeri, bu insanlar tabii ki sadece bu boyutun insanları da değillerdir. Yani bu hissiyatı yüksek olan insanlar sadece bu boyutun insanları değillerdir. O yüzden o insanlar kendi kıymetlerini bilsinler. Dördüncü madde cifir kullanmaktır arkadaşlar. Cifir aslında harflerin alemdeki olaylara delaletini araştıran bir ilim dalı. Cin suresinin 28. ayetinde Estaizu billah ledeyhim vahsa kulle şeyin adede diyor. Mesela orada da diyor ki Allah her şeyi adedince saymıştır diyor. Yani bak adedince diyor. <laughs> Özel bir vurgu yapıyor burada. İşte bu ayetten hareketle ilim sahipleri de Kur'an'da ve evrende muazzam bir matematiksel sistem olduğunu kanaat getirmişler. Yine bu matematiksel sistem ile olmuş ve olacak her şeyin çözümünün yapılacağına inanmışlardır. İşte bunun ismi de özetle cifir ilmi olmuştur. Tabii ki Cifir ilminin açıklaması çok daha uzun bir mesele ama konumuzun gereği özet bir şekilde söylemeye çalıştık. Velhasıl cifir ilminin bu yönünü kullanarak da büyü yapan kişinin kimliğine ulaşılabilir ama bu çok zor ve uzun bir yöntem ama kesin bir yöntemdir. Zor, uzun ama kesin bir yöntemdir. Tabi buradan da kimse kendine paye çıkarmasın. Ben cifir ilmi kullanıyorum bulurum falan diye. Cifir ilmi kullanarak ben size büyü yapan ismini buluyorum. Cifir ilmi kullanarak ben şunu yapıyorum bunu yapıyorum diyenlere şunu sorun. Madem sen cifir ilmini kullanıyorsun, o hesaplama yaptığın kağıtları bana bir gönder. Ben bir göreyim kendi bilgilerimi orada. Kendi bilgilerimi o kağıtta bir göreyim bakayım nasıl hesaplama yapmışsın. Emin olun var ya şöyle 5-6 sayfa yazı olması gerekiyor sizin hakkınızda. 5-6 sayfa yazı olması gerekiyor. Ya da 3-4 sayfa yazı olması gerekiyor. Öyle bir satırlık bir yazıyla olmaz o iş yani. Beşinci madde ise remil ilmi arkadaşlar. Bu ilim de biraz cifir ilmine benziyor. Çünkü remilde de çıkarım yapılıyor cifir ilmi gibi. Remil ilmini Hazreti İdris'e atfederler. Hazreti İdris'e dayandırırlar. Hatta bir hadis-i şerifte sanırım ekrana vereyim onu da. Hadis-i şerifte eskiden kum üzerine hat çizen bir nebi vardı diye bir hadisin bir bölümü var. Müslim'in Selam 121'de geçiyormuş mesela. Ebu Davud nakletmiş. Burada geçen hadis-i şerifte kum üzerine çizilen hattan yani çizgilerden bahsediyor. Bunu burada geçen nebinin de işte Hazreti İdris olduğu söyleniyor. Remil ilmi de zaten kum üzerine yapılan şekillerle ortaya çıkar. Kimi zaman o şekilleri siz çizersiniz. Kumdaki nasıl diyeyim, kumdaki o tılsım kendi kendine tamamlar. Yahut elinizdeki bir metotla kuma bir atım yapılır. Bu atım neticesinde kumdaki şekiller üzerine yorumlar yapılır. Ama tabii remil ilminde kumun üzerindeki dedik ya semboller, şekiller çizilir vesaire diye. Yani bu konuda biraz ihtilaf vardır. Bir kısım ulema remil ilmini yanlış buluyor. Çünkü diyor ki ya bu fal da aynısı kardeşim diyor. Bunu neye dayandırıyoruz? İşte mesela kahve falı. Kahve falında ne yapıyorsun? Çalkalıyorsun, içiyorsun, sonra ters döndürüyorsun, bekliyorsun, çalkalıyorsun falan. Bakıyorsun oradaki sembollerden yola çıkarak çıkarımlar yapıyorsun. Kahve falında bu. İşte buradan da yola çıkarak bazı ulema remil ilmine falcılık diyor. Yani sen kuma atıyorsun ya da kuma şekiller yapıyorsun. Bundan da sembollere bakarak yorumlar yapıyorsun. Bu diyor faldır, faldan bir farklılığı yok. Ama bir diğer ulema da bunu böyle kabul etmiyor. Hayır diyor, yani o remil ilminin falla bir alakası yoktur. Bu biraz istihareye benzer, rüyaya benzer diyor. Yani Onlara göre de rüya nasılsa, rüya yorumlamak nasılsa, rüyada gördüğümüz sembollerin nasıl anlamları varsa, Remil ilmindeki kum kullanışının ve kumda çıkan sembollerin de böyle anlamları vardır diyorlar. O nedenle remil konusu biraz ihtilaflıdır. Şimdi gelelim diğer konuya. Tabi remil ilminde nebiler de kullanmıştır diyor ya. Oradan aslında yakalıyorlar doğru görenler. Gelelim diğer konuya. Bize ikinci soru buydu. Videonun başında söylemiştim ya. Bize büyü yapanı bilmek gerekli mi? Bu kişiye göre değişir. Bazı kişi ya hocam bileyim de en azından hani böyle evime barkıma gelen biri ise, dostluk yaptığım biri ise bir daha yapmayayım diye o kişiden uzak durayım, kendimi koruyayım der. Ama onlara hak verirken ben bu konuda farklı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Tabii ki o insanlara hak vermek gerekiyor. Çünkü insanın başına gelmeden ne çektiğini bilmek doğru değil, mümkün değil. O insanlara ne çektiğini, acılar çektiğini, çileler çektiği, belki yuvası yıkıldı ya da ne bileyim belki sürekli birileri onlarla uğraşıyor. Asla itiraz etmiyorum. Onların hepsine hak veriyorum. Ama ben biraz daha farklı düşünüyorum. Bu noktada kendi fikrimi söyleyeyim. Yani bize büyü yapanı bilmek gerekir mi? Bu konuda benim kendi fikrim çok daha farklı. Şöyle ki Tegabun suresinde 11'de Yüce Rabbimiz ayette şöyle diyor. Estaizu billah. Ma asabe min musibetin illa bi iznillah diye bir ayet var orada. O ayetin mealinde diyor ki Allah izin vermedikçe musibet isabet etmez diyor. O zaman bize yapan bir büyücü veya büyücüye giden bir akraba, tanıdık vesaire kim varsa ve o kimsenin bize büyüsü tuttuysa bu onunla değil de biraz bizimle alakalı. Burada Rabbim izin vermişse sebebini anlamak, idrak etmek gerekir. Ne diyor? Ben izin veririm diyor. Asabe min musibetin illa bi iznillah. Ben izin veririm. İşte burada Rabbimiz niye izin verdi? Neden benim dert çekmeme izin verdi? Bunu idrak etmek gerekiyor. Hata benimdir. Benim görüşüm bu. Hata benimdir. Ve ben ders alayım diyedir. Ben şükredeyim diyedir. Rabbim bana musibeti bu yüzden vermiştir. Ey Kürşat, hata ettin. Hataların var, biraz kendine çeki düzen ver diye bir anne babanın şefkat ile küçük çocuğun kulağını çekmesi gibi Rabbim kulağımı çekmiştir. Ben olaya böyle bakıyorum. Hep söylerim, Allah Resulü döneminde televizyon programlarında da anlatıyorum. 40 gün kendi başına dert gelmeyen, sıkıntı gelmeyen sahabe Allah Resulüne koşup ya Resulallah 40 gündür bizim başımıza bir musibet gelmedi. Rabbimiz bizden yüz mü çevirdi diye sorarlardı. Şimdi ise derdimizden şikayet ediyoruz. Ahlanıyoruz, vahlanıyoruz, isyan ediyoruz.
Kişinin, hani diyoruz ya, büyü yapanı bilmek gerekir mi? Kişinin bana kötülük yapması onun sınavı. Bu kötülük karşısında benim davranışım da benim sınavım. Onun sınavından bana ne ya? Ben kendi sınavımı layıkıyla vermenin peşinde olmalıyım diye düşünüyorum. Mesela bizim de arkamızdan atanlar tutanlar oluyor. Hiçbirine bugüne kadar cevap vermedim. Ya da kimsenin arkasından öyle videolar çekerek paylaşımları yapıp atıp tutmadım. Çünkü benim hayat felsefem şu. Akıllı insanlar fikirleri tartışır. İşi fikirdir, işi ilimdir ya. Cahil insanlar kişileri tartışır. Bize ne kişilerden arkadaş? Biz bu dünyaya onu bunu çekiştirmek için mi geldik? Ayrıca gözünüzü seveyim, yani bu fitne, bu dedikodu, bu gıybet olmuyor mu? Bizim dinimizde var mı bunlar? Bir başkası hakkında bir şeyler söylemek ve söylediğin şeyler doğru değilse bu iftiraya girmiyor mu? İnsanların arkasından fitneye sebep olacak sözler etmek, dedikodu yapmak veya gıybet etmek doğru şeyler mi? O yüzden biz kendi işimize bakalım. Sen berzah aleminde huzura çağrıldığında onlar senin yerine gelip hesap vermeyecekler. Anne babanın evladını tanımadığı bir günden, bir hesap gününden bahsediyoruz. Böyle bir çetin hesabı biz nasıl veririz ona bakmamız lazım ya. Rabbimizin karşısına onun hakkında konuşup video yaparak, fitnelik, fesatlık, gıybet yaparak mı çıkalım? Ya Rabbi, ben A kulun hakkında fitne yaptım, B kulun hakkında video çektim, C kulun hakkında aile arasında dedikodu ürettim. Bunlarla mı çıkalım Rabbimizin karşısına? Yani Rabbimizin karşısına emin olmadığın bir konuda da o bana büyü yaptı, bu bana büyü yaptı diyerek mi çıkalım? O yüzden emin değilsek de o bana büyü yaptı, bu bana büyü yaptı diye sözler dahi etmememiz gerekiyor. Ne demiştik az önce? Ve asaba min musibetin illa biiznillah. Musibetlere ben izin verirsem olur diyor Rabbimiz. Hal böyleyken bu bilinci idrak edebilmemiz gerekir. Musibet isabet ettiyse bunun tecellisinin özü itibariyle bir bela olmadığını, bir ıslah mekanizmasının işlediğini unutmayacağız. Başına gelen bir musibet aslında musibet değil. Zahiren görünen de bir bela gibi görünse de, bir musibet gibi görünse de, batinen yani gizli yönüyle baktığında o aslında bir musibet değil. O ıslah mekanizmasının çalıştırılması.
Sen, senin vücudun, senin bilincin ve bilinçaltın bir su arıtma cihazı gibi çalışıyor. O da senin filtren. O bela senin filtren. Senin suyunu temizliyor, senin huyunu temizliyor, senin ahlakını temizliyor, senin sabrını test ediyor. Bir şükür vesilesi olduğunu, sabretmemiz gereken bir aşama olduğunu mutlaka unutmayacağız arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak, genelde bir cinciye, metafizikçiye gittiğinizde büyü yapan kişinin biliyorsunuz ismini söylemezler, söyleyemeyiz derler. Bunun iki tane sebebi var. Birinci sebebi cinler ahit alır, yani yemin alır, söylemeyeceksin diye. Neden? Çünkü musibet çıkarsa, bakın ne kadar zeki adamlar. Kadınlar da var tabii. Ne kadar zekiler. Çünkü bir musibet çıkarsa, iki taraf hakkında bir musibet çıkarsa bu lafı o cin taşıdığı için Adem nesline şahit tutulacağını bilir. Şahit tutulacağını bildiği için de o hesap gününde bir Adem'in yanında şahitlik etmek istemez. Bizden nefret ediyorlar çünkü. Ama tabii bunun istisnaları da çoktur. Biz nasılsak onlar da bizim gibiler. Onlarda da aman diyenler var. O nedenle bu isimleri söyleyenler de var sevgili arkadaşlar. Tabii onlar da insanlar gibi olduğu için bu kuralı çiğneyenlerle karşılaşmak mümkün. İkinci kuralsa kişiler birbirine karşı kavga, dövüş, husumet çıkarmasın diye hocanın kendisi söylemez. Çünkü bilir yani karşı taraftaki kişi gittiğinde o kişiye farklı gözle bakar, kendini tutamaz, bir laf sokmaya çalışır vesaire. Bu sebepten dolayı hocalar söylemek istemezler. Şimdi arkadaşlar bu kadar anlattık madem, videonun da sonuna geldik ama kapatmadan önce size büyü yapanı öğrenmek için, görmek için bir istihare terkibi verelim. Bu denenmiş ve daha önce tecrübe edilmiş bir istihare terkibidir sevgili arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Abdestimizi alıyoruz. Ekrana da verdim. Abdestimizi alıyoruz. Yatağımıza oturduğumuzda 302 adet Ya Basir zikrini çekiyoruz. 302 tane Ya Basir. Niye? Ya Basir her şeyi gören demek. 302 de ebced değeridir. 302 tane yatağa oturdun abdestli bir şekilde Ya Basir zikrini çektin. Ya Basir, Ya Basir, Ya Basir. Ama ben her zaman bu zikirler çekilirken şunu tavsiye ediyorum. Tekil zikirlerde, bunun gibi tekil zikirlerde, yani Ya Basir gibi tekil zikirlerde tek başına bu zikri çekmeyin. Nasıl çekeceğiz? Ya Allahu Ya Basir, Ya Allahu Ya Basir. Yani başına mutlaka Esma-ül Hüsna'nın azamı dediğimiz Allah zikrini ekleyin. Ya Allahu Ya Basir diye çekmeniz daha eftal olacaktır. Şart değildir ama daha eftal olacaktır. Hemen arkasından 72 defa Vallahu muhricun ma kuntum tektumun ayetini okuyoruz. Bakara suresi 72. ayet bu da. Son kısmıdır, o ayetin son kısmıdır. Allah görendir. O her şeyi açığa çıkarır anlamına gelen ayettir sevgili arkadaşlar. 72 defa da bu ayeti okuyoruz. Daha sonra görmek istediğimiz neyse dua ederek, Rabbimizden isteyerek konuşmadan uyuyoruz. İstiharelerde istihare kurallarını yaptıktan sonra konuşulmaz. Yatar, uyunulur. Telefonla oynanmaz. Başka şeylerle meşgul olunmaz. Kural neyse onu yaparız. Sonra gider uyuruz. Unutmuyoruz onu. Büyü yapanın kim olduğunu görmek istiyorsak da ekranda gördüğünüz bu işlemi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hepsi bu. Ayeti okuduktan sonra dua ediyoruz sevgili arkadaşlar. Dua etmeyi unutmuyoruz. Ya Rabbi, şu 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 sebepten dolayı ben bu işlemi yaptım. Bana bu ayetin tecellisiyle o kişinin kim olduğunu göster ya Rabbi gibi. İlla benim söylediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Gönlünüzden hangisi geçiyorsa duasını yapıyorsunuz ve işlemimiz bitiyor. Evet sevgili arkadaşlar, büyü yapan kişi nasıl bilinir? Bilinmesi doğru mudur sorularına cevap vermeye çalıştık. İnşallah başka sorularda, başka sık sorulan sorularda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.